Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım kişinin gerçek niyeti, isteğini. Kupa onlusu, değnek ası. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. Bu kişinin sizinle bak bir arada olmak konusunda, mutluluğa gitmek, tamamlanmaya gitmek. Tabii ki hep söylediğimiz gibi yine bu küsseniz barışmaktır ya da size hiç ilişkiniz yoksa önce şöyle bir tanımak, tamam mı? Şöyle bir başlamak. Sonrasında ama hani örnek veriyorum işte şununla dalga geçeyim olarak değil de ya işte bir sevgili olarak sizi hayal etmek. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji sanki duygusal anlamda tamamlanmaya gitmeyi arzu eden, buna ihtiyaç duyan sizinle ilgili bir enerjisi olduğunu söyleyebiliriz. Bunu başlatmakla ilgili kafasından düşünceler geçtiğinde tabii ki söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Bakın yeni başlangıçlar görüyor musunuz? Yani şöyle düşünün. Az önce dediğim gibi bakışıyorsanız bu ilişkiye başlamaktır. Küsseniz barışmaktır. Özellikle biten bir ilişki varsa aranızda arkadaşlar bu şeyi, bu aranızdaki durumu tekrardan başlatabilmekle ilgili çok büyük düşünceleri olduğunu, çok büyük hayalleri olduğunu öncelikle söyleyebiliriz karşınızdaki kişinin. Çok çok küçük bir kısmının bir ilişkiyi bitirip size gelmesi gerekiyor olabilir ama bunun şu an için diğer kartlarla birlikte göreceğiz. Çok küçük bir enerji olduğunu düşünüyorum. Burada genel enerjiden bahsedecek olursak sonuçta sizinle bir durumu bitirmek ve yeni bir duruma geçişle ilgili bu da nedir? Duygusal tamamlanmadır. Bunu çok fazlasıyla düşündüğünü söyleyebiliriz arkadaşlar.
Bakın sanki böyle bir gelecek olan değişiklikleri böyle bir kucaklamak, sizinle yeni bir hayatı kucaklamak, yeni sayfalar, yeni döngüler açmak, ilerlemek. Bununla ilgili arkadaşlar diyorum ya, bir durumu bitip başka bir duruma geçiş yapılmasıyla ilgili özellikle pozitif anlamda kafasından yoğun düşünceler geçtiğini söyleyebiliriz. Bakar mısınız? Kader tanrıçaları. Bu kişinin özellikle burada biraz yıldız kartında karşılığı olduğunu düşünüyorum. Bakın hem kadının suratında, tepesinde bir kere yıldızlar var. 17 ile anlatılmış ve kader tanrıçaları. Bu kişinin sizinle pozitif anlamda bir değişim ve dönüşüme uğramakla ilgili çok çok büyük dileği, çok çok büyük arzusu var gibi gözüküyor arkadaşlar. Tılsım Kralı. Büyük Arkana, <clears throat> asılan adam. Şu anda sizinle ilgili bakın böyle hani gerçek niyeti veya isteği ya zaten başlığımız. Bakın şu an için böyle bir sizinle ilgili böyle bir plan, program, aranızdaki enerjiyi her açıdan değerlendirmek. Çünkü arada nasıl söyleyeyim somut bir bağlantının olmasını istiyor bu kişi, tamam mı? Yani gerçek anlamda bir bağlantının olmasını istiyor. Fakat bu bağlantıyla ilgili bakın şu an için her açıdan şöyle bir değerlendirdiği, aranızda oluru var mı, yok mu bunları değerlendirdiği bir süreç içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada bir cevap arıyor kendisi. Çünkü asılan adam farklı bir bakış açısıyla aynı zamanda yaklaşık bir cevap aramaktır. Bir bakalım. Diyor ki bak ben şimdi asılan adam kendi içerisinde durağandır. Bir kere onu da söyleyeyim. Zaten görüyorsunuz yürüyemiyor, edemiyor, koşamıyor. Bir şövalye gibi değil mi? Atına binmiş değil arkadaşlar. Hatta ayaklarından o şekilde bağlanmış gibi. Şimdi diyor ki bak bugün değil diyor, tamam mı? Şu anda dur diyor, ben birazcık bir düşüneyim diyor bu ilişkiyle ilgili.
Farklı bakış açılarını az önce değerlendireyim. Aradığım cevapları bir bulmaya çalışayım. Seninle ilgili duam ve dileğim, iyi şeylerle ilgili evet bir niyetim var ama birazcık düşünmeme izin ver. Böyle bir enerjide sanki arkadaşlar. Burada şöyle bir durum söz konusu olabilir bakın kimileri. Özellikle yeniyseniz. Mesela evet sizden çok hoşlanıyordur, her an yanınızda olmak istiyordur. İkinizin arasında mesela örnek veriyorum. Tamam güzel bir böyle bir flört olsun istiyordur. Ama sizin sadece örnek veriyorum sadece çok çok ciddi bir ilişki isteyeceğinizi düşündüğü için bununla ilgili henüz buna hazır değilim diyenler olabilir. Ya da küs ya da kırgın olanlar için arkadaşlar. Evet sana geri dönmeyin zaten gördüğünüz gibi bitişi geri çevirmeyi zaten çok istiyorum ama biraz düşünmem için izin ver. Hele hele seni bir tanıyayım ben. Hele hele seni biraz daha yakından duygularını bir gözlemleyeyim. Bakın farklı bakış açısıyla aslında aynı zamanda empatidir asılan adam. Sanki burada özellikle siz, ona karşı olan duygularınız, bunlarla ilgili de bir anlam arayışı içerisinde gözüküyor. Aynı zamanda karşınızdaki kişi arkadaşlar. Evet, bakın burada bu kişi şu an için yine tırnak içerisinde söyleyeceğim, mücadele alanını seçmeye çalışıyor. Savaşını seçmeye çalışıyor. Bu nedir? Mesela küstünüz ya kimileriniz. Bunu tekrar denemeye şu an için hazır mıyım? Tamam mı? Hatta kimileri geçmişiniz olsun olmasın hayatınızda biri olduğundan şüpheleniyor olabilir. Ya da gerçekten belki de hayatınıza biri girdi. Peki bu savaşa hazır mıyım bak? Savaşlardan savaş beğen bir mücadele bir kere gerektirdiğini düşünüyor. Ve burada şu an için bakın bunu düşünen, nereye adım atayım, nereye efor sarf edersem olur, nereye efor sarf edersem boşa gider. Bütün bunlarla ilgili bu ilişkinin neresi zorlu, neresi kolay. Burada birazcık böyle bir hesap kitap, bir yol ayrımında ama sonuçta bir mücadelenin önünde kendini durduğunu hisseden bir enerjisi var gibi arkadaşlar. Yalnız kalmak mı onu daha çok üzer, yoksa örnek veriyorum sizin hemen ciddi bir ilişki istiyor olmanız mı? Anlatabildim mi? Bakın bunun gibi de. Yani burada böyle bir karar vermeye çalıştığı, bir düşündüğü bir enerjide arkadaşlar. Ama bakın gün sonunda sizinle çok mutlu olmak istiyor bu kişi. Tamam mı? İyi olmak, hoş olmak, barışmak, aranızın düzelmesi, sizi tanımak, bunu istiyor. Güzel anlar yaşamak, hiç geçmişiniz yoksa az önce dediğim gibi bir flört etmek. Ama bu mutluluğa giden yolla ilgili vermesi gerektiğini düşündüğü zorlu kararlar olduğunu düşünüyor olabilir. Örnek veriyorum işte sizin hayatınızda biri varsa evet sizinle mutlu olmak istiyor. Ama bu rakipleri yenebilecek mi yoksa biraz geride mi dursun? Geçmişiniz varsa evet size geri dönüp tekrar mutlu olmak istiyor ama işte bu mücadeleye hazır mı?
Nerede nasıl davranırsa bu ilişkiyle ilgili acaba kendisine zararlı çıkmayacağı bir sonuç elde eder. O yüzden bunları düşünene kadar bugün değil dediği bir enerjide asılan adam kartıyla öncelikle bir değerlendirmek istiyor olabilir arkadaşlar. Toprak enerjisiyle hareket etmek istiyor olabilir çünkü elindeki kendine göre güvenli hissettiği somut verilerle arkadaşlar. Yine çok küçük bir kısmınız için ki eğer böyle bir durum varsa bunu zaten bildiğinizi düşünüyorum. Hayatında eğer başkası varsa bu kişinin onu mu karşısına alacak, sizi mi karşısına alacak? Anlatabildim mi? Böyle bir enerji içerisinde arkadaşlar ama bunun daha küçük bir oranda olduğunu düşünüyorum. Çok bariz o şekilde bir kart gelmedi. Bakın sizi ikiz alev olarak görüyor bu kişi arkadaşlar. Çok çok derin bir ateş, arzu, yakınlık ve bu karşılıklı. Bu kişiyle karşılıklı birbirinizi beğeniyorsunuz. Karşılıklı tutkular, arzular, karşılıklı belki de işte bir geçmiş varsa bir özlem. Özellikle bu kişi hani şöyle diyor olabilirsiniz. Herhalde bu tek taraflı, herhalde o bir şey hissetmiyor diye eğer sorguluyorsanız bundan gerçekten emin değilsiniz. Çünkü kimileriniz emindir ama derdi ne diye hani dinlemek istiyor olabilir. Ama özellikle emin değilseniz arkadaşlar diyebilirim ki bu kişi de aynı derecede sizi istiyor. Aynı derecede ikiz alev bağlantısını hissediyor gibi. Burada sanki bakın karşı tarafta acı çekiyor. Özellikle geçmişiniz varsa ve size gerçekten elinizi tutmadıysa, ihanet ettiyse, yarı yolda bıraktıysa, zamanında kıymetinizi bilmediyse, bütün bunlarla ilgili şu an için aslında kendisi de bu durumla ilgili üzgün ve pişman gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama geçmişiniz olsun olmasın bu kişi de yani şöyle söyleyebilirim, sizinle ilgili bir üzüntü içerisinde olduğu ya da aradaki mesafelerle ilgili aslında hiç de mutlu olmadığı bir enerjide gibi arkadaşlar. Evet bakın ve sizinle ilgili şu enerjinin 180 derece bir değişim ve dönüşüm yaşaması ile ilgili arkadaşlar hayalleri var, rüyaları var. Yani bir gün sizinle kavuşmak, bir gün onu affetmeniz. Anlatabildim mi? Bu tarz bakın hayalleri var, sizinle ilgili dilekleri var arkadaşlar.
Şöyle alalım şimdilik. Aa, bakar mısınız ya? Ve kendini yetim hissediyor bu kişi arkadaşlar. Dışarıda bırakılmış, unutulmuş, terk edilmiş. İşte ne? Diyorum ya, o acı, o mesafe enerjisini çok yoğun hissediyor. İsterseniz daha hiç geçmişiniz olmasın, sizin ilginize muhtaç ve en ufak bir ilgisizliğiniz ya da hiç ilgilenmemeniz, onunla göstermemeniz bu kişiyi çok üzüyor olabilir. Geçmişiniz varsa sizi zaten kaybetmiş durumu, artık işte onu sizi geri kazanamayacağı duygusu çok fazlasıyla yoğun bir şekilde hissediyor olabilir arkadaşlar o acıyı. Özellikle yaptıklarıyla yüzleşmek anlamında da. Ve aslında bakın bu yetim enerjisinin bir arada olabildiğiniz bir enerjiye dönüşebilmesiyle ilgili, onu almanız ya da geri almanızla ilgili hayalleri ve rüyaları var bu kişinin. Ama bakın adı üstünde şu an için bu bir rüya. Çünkü neden şu anda bunu hissediyor? Yani sanki bu şeyden, ne bileyim sizden şefkat görmekten, sevgi görmekten bir şekilde şu an için mahrum olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Yani ya da işte mesafelerin olması illa siz ona çok kötü davranıyorsunuz anlamında değil. Yani işte diyorum ya hep, ertesi gün olsun onu göreyim. Hani görmenin yetmediği, biraz daha göreyim, biraz daha burada olsun. Hani bu enerjileri çok yoğun hissettiği ve yetmediği aynı zamanda bir duygu içerisinde arkadaşlar. Bakar mısınız? Değnek onlusu kartı. Gerçekten gergin, gerçekten işte bakın buradaki yetim kartının duruşu baş öne eğik yere oturmuş vaziyette. Ve yine bakın değnek onlusu kartına bakın arkadaşlar, yetim kartı ile birlikte. Kendini gerçekten aranızdaki mesafelerden çok çok fazlasıyla etkilenen, dedim yani işte bir saat mi görüyor size, işte atıyorum okulda onun yetmediği, küsseniz zaten özlediği bu enerjiyi çok yoğun hissediyor. Gergin, stresli, Kılıç şövalyesi. Ne var burada biliyor musunuz? Sizinle bir şeyler açık açık konuşmayı çok istiyor bu kişi. Tekliftir, özürdür, sizi tanımak için ilk adımdır. Bu, ama böyle bir acayip bir geriliyor aynı zamanda. Çünkü Kılıç Şövalyesi hiç umursamaz. Dört nala doğru gider. Hatta böyle biraz fevridir. Ama değnek onlusuna bakar mısınız? Oradaki hız nerede? Değnek onlusunda. Aslında böyle bir rahatlayıp bir şekilde, özellikle geçmişiniz varsa mesela o pişmanlıklar yüzün sebebiyle hani o karşınıza çıkmak kişiyi geriyor olabilir. Ama gün sonunda bakın aslında dört nala doğru gelip size rahat bir şekilde konuşabilmek istiyor arkadaşlar.
Evet ve burada çok büyük ikilem yaşıyor arkadaşlar. Bu, pardon, şu sınırları bize anlatır, bu ulaşılabilir olmayı anlatır. Bakın, ulaşılabilir ve sınırlar kartı. Yani şu anda bu kişi sizinle ilgili iki arada bir derede. Evet gidebilirim, yapabilirim, yapmalıyım. Hayır bir dakika tırstım, ben şimdi geride durmalıyım. Böyle bir enerjiyi çok yoğun hissediyor ama gün sonunda çok fazlasıyla sizinle konuşabilmek, kendini anlatabilmek istiyor. Gerçekten üzgün bu kişi. Aa. Yani arkadaşlar diyor ki mesela şöyle demek istiyor. Ya ben senden çok hoşlanıyorum. Ya da lütfen geri dön. Bakın bir üzüntü ve izolasyonla birlikte. Bunu sanki birazcık da size belli etmiyor ya da etmemeye çalışıyor da olabilir bu arada. Ama bakın izolasyon da yine bir mesafeyi bize anlatır. Bu mesafelerin olması, sizden mahrum olmak bu kişiyi gerçekten üzüyor. Tamam mı? Baktığınız zaman zaten burada bir kalp kırıklığı vardı. Tamam, bunu anlatacak, bununla ilgili bir şeyler yapacak. Ama bu sefer de iki enerji arasında çok fazlasıyla gelgit yaşadığı bir süreçten geçiyor gibi arkadaşlar. Şunu klasik bir halledelim. Bakın bir şeyleri onarmak istiyor arkadaşlar bu kişi. Yani işte bir türlü başlayamamanız ya da küs ya da kırgın olanlar, sizi bir türlü o tanıyamaması, onunla ilgili fırsat yakalayamaması, ne bileyim sizin ona ilgisiz olduğunuzu düşünmesi, bütün bunlarla ilgili bakın üzgün ve bir şeyleri onarmak istiyor o kişi, iyileştirmek istiyor aranızda. Ama diyorum ya, bu konuşmayı yapmakla ilgili çok büyük gelgitler yaşıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Hem ikiz alev var hem ruh eşi bağlantısı var. Kupa ikilisi kartı ile beraber çok çok derin bir bağlantı. Ve bir yine ikimiz var. İki sayısı önemli. Şu an için bu ruh eşi bağlantısı ile ilgili ben bir yol ayrımında olduğunu düşünüyorum. Fakat aynı zamanda bu yol ayrımında arkadaşlar bütün yolların bakın size ya da ikinizin arasındaki enerjiye çıktığını düşünüyorum. Kupa ikilisi kartı ile beraber.
Sizinle çok fazlasıyla ilgileniyor bu kişi ve sizinle bir iletişim kurabilmekle ilgili, yani tamam örnek veriyorum işte ruh eşi bağlantısı, farklı da olsanız aynı da olsanız aslında bir elmanın ikinci yarısı gibi, hani bir duygu evet ama burada ruhsal anlamda, ama bunu gerçek bir boyuta, bir iletişim boyutuna götürmekle ilgili çok fazlasıyla ilgilendiğini söyleyebilirim. Bu konuyla ilgili bir yol ayrımında sanki daha fazla, yani sizin de bir iletişim içerisinde olmaya ihtiyacı var. Yani şöyle düşünün. Mesaj yazıyor mesela, siliyor, tekrar göndermiyor. Göndersem mi göndermesem mi? Böyle bir süreçte şu anda. Bakalım. Evet. Burada emin olduğu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Az önce dediğim gibi ikinizin arasındaki bir ruh eşi bağlantısı olduğu konusunda emin. Bu yok yakınlığı çok fazlasıyla hissettiğinden emin. Ama işte burada bakın, inancın berraklığı ya da temizliği anlamında çevirebiliriz bu kartı. Konuşmalı mıyım? Şu an için harekete geçmeli miyim? Geçersem bana karşılık verir mi? İşte şurada, şurayla ilgili şu an için böyle bir yol ayrımında karar verme durumunda gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet bakın kenara kadar gelmiş, uca kadar gelmiş. Aynı az önce söylediğim gibi mesajı yazıyor, yazıyor, siliyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. O uçurumdan aynı aslında bir noktada budala kartı gibi ya atlayacak ya da geri basacak. Şu an için bunun yol ayrımında gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama tam da böyle uca gelmiş gibi. Neredeyim? Aa, ikidir aynı kartımız geldi. Şuradaki yetim kartı da aslında şu tılsım beşlisinin bir nevi karşılığıdır o destede arkadaşlar. Bakın bu kişi sizden şu an için belki uzak durmaya çalışıyor düşünürken vesaire ama aynı zamanda hani şey vardır ya, hem giderim hem ağlarım. Öyle bir enerjide şu anda. Bakın yine kendisini sizden yoksun bırakılmış bir özlem içerisinde hissediyor arkadaşlar.
Evet bakın. Dedim ya hem giderim hem ağlarım. Gidiyor çünkü tırnak içerisinde narsist tarafı devreye giriyor. Yani burada ego tarafı devreye giriyor diyebiliriz arkadaşlar daha çok buna. Ama gelmek istiyor çünkü bu özlem fazlasıyla ağır basıyor. Ve yine baktığınız zaman aslında aynı şuradaki kart gibi yılanlı kız, bir yılanlı bir kız kartı gibi arkadaşlar iki uçta olduğunu görüyoruz. Gururu vesairesi size gelmesini engelliyor ama diyor ki ben bu mesafede onu özlüyorum. İki düşünceyi, iki enerjiyi çok çok yoğun hisseden bir enerjide arkadaşlar. Evet bakın. Yani bir arada olmak aslında bu da kupa ikilisinin bu destedeki karşılığıdır arkadaşlar. Bakın yine iki. Birlikte olabilmeyi bu kişi sizinle çok istiyor. Bir konuşmak, işte iletişim halinde olmak, mesafelerin kapanması ama gururdan ve egodan dolayı bakın burada altın ayna var arkadaşlar. Kendine baktığı zaman ha bir dakika karizmamı düşünmeliyim moduna giren bir enerjide. Dolayısıyla o zaman da uzak durmaya çalışıyor ama uzak durduğu zaman da bakın çok kötü özlüyor arkadaşlar. Evet bakın. Yani sizinle bir iletişim içerisinde olmayı o kadar istiyor ki bu kişi. Ama bakın şu an için sanki bir şişenin içerisine hapsetmiş o mesajı. Anlatabildim mi? Ve okyanusa atmış. Bir gün sizi bulursa gibilerinden düşünün arkadaşlar. Ya da bakın kılıç altılısı suyun üstüne gidiyor. Bakın burada da yine suyun içerisinde bir şişe var. Aslında orada duygular var. Yani bu kişi gitse de uzak dursa da ya da mesafeyi korusa da aslında size karşı yoğun duyguları var. Şu an için muhafaza ettiği, bir arada olabilmeyi çok fazlasıyla arzu eden ama özellikle bakın şuradaki şu altın ayna kartı sebebiyle şu an için en azından uzak durmaya çalışan bir enerjide gibi arkadaşlar. İşte bu altın ayna nasıl devreye girer? Örnek veriyorum işte geçmişte sizi kırdıysa zaten hangi yüzle sizin karşınıza gelecek? Kesin onu azarlarsınız. Kesin artık onu unutmuşsunuzdur gibi düşünebilirsiniz. Geçmiş olmayanlar için kimi der ki özellikle kadın olansa da karşınızdaki o bana çıkma teklif etsin. Ya da ben niye hemen duygularımı belli ediyorum? Bakın. O yüzden burada tabii ki duruma göre değişir ama temelinde şunun yattığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen şu destemizden de alalım.
Kupası bakın yine ikidir as geliyor ilk sırada arkadaşlar. Hatta yeni sayfalar, yeni döngüler demiştim. İlk çıkan şu desteden kartla da birlikte arkadaşlar. Bakın bununla ilgili niyeti var sizin, tamam mı? Sizinle. Ve bakın kupa ası bunun tamamlanmış hali kupa onlusudur. Buna geçiş yapmakla ilgili öncelikle pozitif anlamda bir değişimle ilgili bir niyeti olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve yine baktığınız zaman yine kendini tekrar eden bir kartımız var. Kendini direkt tekrar eden bir kartımız var daha doğrusu. Kılıç altılısı kartı son sırada da çıkmıştı. Şu anda diyor uzak duruyorum. Bugün değil diyor ama yarın benim sana gelmekle ilgili niyetim var. Ama tabiri caizse bugün biraz daha düşünmem lazım. Seni, ortamı, şartları şöyle bir gözden geçirmem lazım dediği bir enerji içerisinde arkadaşlar. Aa, yine kendini tekrar eden bir kart. Bakar mısınız? Kupa ikilisi üçüncü kez geliyor arkadaşlar. Kupa ikilisidir. Kupa ikilisinin karşılığı demiştim. Kupa ikilisi. Ama ne olursa olsun bakın ve ikiz alevin altında geldi, hizasında geldi. Bu kişinin sizinle ilgili işte aşk, hoşlanma, sevgi, arzulama, bunların hepsinin karışımı, özlem, bunları çok fazlasıyla hissediyor arkadaşlar. Ve zaten belki de işte o kadar yoğun ki bunlar yoğun oldukça zaten bu acı enerjisi o yüzden biraz daha artıyor. Çünkü bir şeyi ne kadar önemserseniz onu kaybettiğiniz zaman ya da olmayacağı zaman o kadar sizi üzer. Umursamazsanız üzmez. Buna benzer bir enerji sanki. Çok çok kuvvetli hissediyor bu bağı. Ve yine kendini tekrar eden bir kart, bakın dünya kartı. Sizinle pozitif anlamda birlikte büyümek, gelişmek, ilerlemek, barışmak, yeni sayfalar, yeni döngülere doğru ilerlemek isteyen ama az önce dediğim gibi bakın sınırlar, hayır müsait olma. Bu iki enerji arasında gidip gelen, yani evet konuşabilirim, hayır konuşamam enerjisi arasında gidip gelen ama aslında konuşarak bakın güzel sonuçlara sizinle ilerlemek isteyen ama gergin bir enerjisi var. Evet, şu an için baktığınız zaman arkadaşlar olabildiğince böyle bir istifini bozmadan o yol ayrımında bir karar vermeye çalıştığı bir süreçte olabilir. Aynı zamanda bu kişiyi gerçekten iş, para, eğitim, kariyerden tanıyor olabilirsiniz.
Size örnek veriyorum, uzaktan hani sizinle ilgili farklı duyguları varken şu an için bu yol ayrımında kararını verene kadar o konuşmayı başlatmakla ilgili henüz daha tam kararını vermemiş olabilir. Ayrılık yaşayanlarınız da yine kendini böyle bir toprak enerjisi, güvende hissettiği bir pozisyonda kalmak, bu süre zarfında bir karar vermeye çalışmak gibi yine bir durum içerisinde olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Son kartımıza bakalım. Evet, bakın. Ha, burada ne var <laughs> biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bir kere bu kişi şey gibi düşünün, manifest etmek gibi düşün. Sizinle ilgili hayalleri var, tamam mı? Sizinle bir arada olmak, bakın çekimin kanunu, çekim kanunu diyor. Ve sanki bakın parmakların arasında bir aşk meleği var. Bir araya gelmeyi, dedim ya, sizinle olmayı çok çok isteyen, bu sihri, bu mucizeyi çok fazlasıyla isteyen, adeta farkında olmadan belki de o enerjilerle yani sürekli sizi düşünen, aranızda böyle bir kuvvetli bir çekimin olduğu bir enerjide. Ama aynı zamanda sihirbaz var burada ve bu hizada bir de altın ayna vardı arkadaşlar. Şu an için bu kişi ne kadar sizinle bir araya gelmek istese de hani çok önemsemiyormuş gibi bir görüntü sergilemeye çalışıyor olabilir. Sizinle hatta ilgilenmiyormuş gibi tavır sergilemeye çalışanlar olabilir. Çünkü sihirbaz da aslında bir illüzyondur, bir imajdır ve dediğim gibi bu hizada bir altın ayna var. Bu kişi, tekrar diyorum bakın, bu aşkı kendine doğru çekmeyi, ikinizin bir arada olmanızı çok fazlasıyla isteyen, anlatabildim mi? Ama şu an için bu duyguları saklayan ama aslında o görüntünün altında şurada tılsım beşlisi vardı. Çok fazlasıyla özleyen bir enerjisi var arkadaşlar. Evet, bu yine kaymış, yine kaymış. Açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.